İçimi bir yangın sarar, mümin senin için ağlar. Ümmet sana umut bağlar, özledik seni ey Tahemo. İçimi bir yangın sarar, mümin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Ve afdalus salati ve etemmu't teslimi ala seyyidina Muhammed. Men arsalahu Allahu rahmeten ve huden lil alemin. Ve ala alihi ve sahbihi'l gurril meyamin. Amma ba'du, aziz ve muhterem Müslümanlar, Allahu Teala Ez-Zuhruf suresinin altmış yedinci ayetinde şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. El-ahillâ'u yevmeizin ba'duhum li ba'din adu. Ba'duhum li ba'din aduvun illel muttaqin. Takva sahibi olanlar hariç Allah'tan hakkıyla korkanlardan olan kullar hariç, dostlar dahi olsa kıyamet gününde birbirlerine düşman olacaklardır. Evet değerli Müslümanlar, şaşırmayınız. Dostlar dahi olsa kıyamet gününde düşman olacaklardır, takvalı kullar hariç. Neden değerli Müslümanlar? Çünkü Allah için dost edilmedikçe bu dostlar birbirlerinden kusur gördüklerinde birbirlerine nasihat etmezler. Bir kimse başkasından maddi veya dünyevi bir menfaati beklerken onunla bunun için dost etmişse ondan bir yanlış, bir kusur gördüğünde nasihat etmez, engellemez. Der ki ben şimdi ona nasihat etsem, içki içme, zina yapma, namaz kıl, oruç tut dersem bana kızabilir, dostluğumuzu bozar ve bu şekilde ondan beklediğim faydayı kaybetmiş olurum. Düşünerek ona nasihat etmez. Ancak Müslüman kardeşini Allah için seven bir kimse zaten onun amacı Allah'ın rızasını kazanmaktır. Bu arkadaşından, dostundan beklediği bir şey yok. Bundan dolayı ondan bir kusur görürse direkt müdahale eder, nasihat eder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu yapan, yani birbirlerini Allah için seven kişileri övmektedir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde şöyle buyurmuştur. Seb'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yevme la zille illa zilluh. Yedi sınıf insan vardır ki Allahu Teala onları kıyamet gününde arşın gölgesinden başka bir gölgenin bulunmadığı o günde o yedi sınıf insanı arşın gölgesinde gölgelendirecektir. Bu yedi sınıf insandan bir tanesi birbirlerini Allah için seven kişilerdir. Başka bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Kutsi bir hadiste Allah'tan naklederek şöyle buyurmuştur. El-mutahâbbûne bi celâli lehum menâbiru min nûrin yagbituhumun nebiyyûne ve's-sıddîkûne ve'ş-şuhedâ. Allah rızası için birbirlerini seven kişilere kıyamet gününde nurdan minberler olacaktır. Peygamberler, sıddıklar ve şehitler onları gıpta ederler. Ne mutlu onlara derler. Bunun sebebi nedir? Bu iki Müslüman birbirlerini Allah için sevmişlerdir. Bu şekilde biri diğerinden yanlış veyahut kusur görürse cehenneme girmesin diye direkt ona nasihat eder. İster namaz kılmıyorsa namaz kılmasını emreder. İster içki içiyorsa içkiyi bırakması için emreder veyahut nasihat eder. Ama dünyavi bir menfaat için birbirleri seven kişiler genelde birbirlerine nasiha, nasihat etmezler. Ne hali varsa görsün der, bana ne der, ben şimdi müdahale etsem o beklediğim faydayı kaybederim. Para mı, araba mı, başka bir şey mi kaybederim diye düşüncesiyle kesinlikle nasihat etmez. Halbuki bizim dinimizde nasihat etmenin çok büyük yeri vardır. Herhangi birimiz sokakta bir arabada yangın çıkarsa, arabanın içinde kim olursa olsun direkt müdahale ediyoruz. Bu kimse bu arabada yanmasın veyahut bir evde yangın çıkarsa elimizden geldikçe evdekileri kurtarmaya çalışıyoruz. E peki senin tanıdığın bir kimse cehennemde yanacağını biliyorsan, Cehennemin yolundan gittiğini biliyorsan müdahale etmeyeceksin mi? E tabii ki müdahale edeceksin. Şayet onu Allah için seviyorsa. Allahu Teala birbirlerimizi Allah için sevenlerden eylesin. Vallahu Subhanahu ve Teala alem ve ahkem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.